Analizlerde doğru sonuç almak, erken uyarı sistemlerinde tam başarıyı sağlamak için stok yönetiminde güncel, güncel olmak çok önemlidir. Tahmini dönem kapama tarihinin mevcut ay içerisindeki dönemle eşdeğer olması gerekmektedir. Planlama kısmını yaptıktan sonra stok kartlarının açılması, reçete oluşturma, şube ve depoların oluşturulması gibi planlama kısmındaki işlemlerden sonra uygulama için işlem sırası şu şekilde olmalıdır. bir. Öncelikle işletmemize almış olduğumuz ürünlerin fatura girişlerinin yapılması. İşlemler bölümünden alış faturası sekmesinden yapılabilmektedir. İkincisi, eğer depolar arasında transfer işlemi varsa ana depodan üretim depo gibi ya da şube depo gibi yine işlemler sekmesinin altındaki transfer bölümünden transfer işlemlerinin yapılması gerekmektedir. üç. Eğer manuel üretim yapımız var ise bunun stok bölümünde üretim yap bölümünden oluşturulması gerekmektedir. Eğer manuel üretim yok, otomatik üretim gerçekleşiyorsa satış aktarımı ve transferle üretimler gerçekleşmiş olacaktır. Dördüncü bölüm satış aktarımlarının yapılması. Dönemsel işlemler anlık satış aktarımından yapılabildiği gibi otomatik satış aktarım mekanizması çalıştırılarak da satış aktarımları yapılabilir. Beşincisi ve sonuncusu yine dönemsel işlemlerin altında yer alan sayım ve dönem kapama bölümünden ay sonunda fiili olarak yapmış olduğumuz sayımın sisteme girilmesi şeklindedir. Bu zincir devam ettirildiğinde sistem yapılan işlemler doğrultusunda eldeki stoğu güncel tutacak ve buna bağlı olarak da bize doğru sonuçlar verecektir.